Kaza gece bir otuz sıralarında D altı yüz elli beş Karayolu Beyciler Dönel Kavşak'ta meydana geldi. Alınan bilgilere göre A K idaresindeki elektrikli bisiklet kavşaktan dönmeye çalıştığı esnada C Y idaresindeki otomobile çarptı. Elektrikli bisiklet sürücüsü A K'nin yaralandığı kazayı görenler durumu Düzce yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edilirken yaralı sürücü sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yüz on iki acil servis ambulansına alınarak Düzce Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim, Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırdı. Yapılan kontrollerde elektrikli bisiklet sürücüsünün iki yüz yirmi beş promil alkollü olduğu tespit edilirken polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.